Arkadaşlar, Doğu Ekspresi'ne gidiyoruz. Yolculuk yapacağız. Merak edenler var. Beni takip etmeyi devam edin. Unutmayın. Detayları ara ara aktaracağım ben size. Görüşmek arkadaşlar. Arkadaşlar, biz İstanbul'dan çıktık. Doğu Ekspres treni biliyorsunuz Ankara'dan kalkıyor. Ankara'ya geldik. Şimdi gardayız. Trenimizin gelmesini bekliyoruz. Saat 6'da trenimiz gelmiş olacak. Biz de kompartmanımıza yerleşeceğiz ve yolculuk başlayacak. Şöyle göstereyim Ankara garını. Böyle. Şimdi tren saat akşam 6'da Ankara'dan kalkıyor. 24-25 saat kadar sürüyor. Kars'a varması ertesi gün saat 6-7 gibi oluyor. Bir gece konaklayacağız biz Kars'ta. Sabah tekrar tren var. Saat 8'de Kars'tan kalkıyor. Ertesi sabah 8'de de tekrar Ankara Gara. Yani bu saatte, saat şu an 5, bir saat var. Şu an sakin görünüyor. Bakalım tren geldiğinde nasıl olacak? Çünkü burada bir kafeterya varmış, restoran vesaire. İnsanlar orada takılıyormuş genelde. Biz de çok ya vaktimiz yok zaten, bir saat burada takılırız dedik. Burada kalmaya karar verdik. Dediğim gibi şu an sakin.